Yemedim demez işte. Hayatı boyunca yaşayamayacağı bir şey yaşadı. Aga mafya, aga tehlike. Tecrübe tecrübe, böyle şeyler tecrübe. Tecrübe edinmiş oldu. Böyle şeyler. <clears throat>
Öf ya benim canım.
Bak dışarıda yırtıcı, evde de minnoş böyle. Of ya benim canım çekti. Böyle kendini bebek gibi yapıyor işte.
Benim canım pide istiyor.
Pide mi?
Hı.
Söyleyelim. Buraya söyleyebilir miyiz?
Tuğba'ya söyle.
Aa söyle de gelirken az.
Tamam dur.
Yok zaten arkadaşlar biz onu yani Cansum geçen gün şikayet etmişti zaten.
Tombişim. Neredesin? Şu telefonu kulağına tutsana.
Aslanın eşi de aslan doğru. Geçen
Ağlamıyorum Tuğba, çok açlıktan öleceğim ya. Şurada pide yapan bir yer yok mu yiyelim? Neredesin sen? Sen arasan da oradan yakın bir yerse arabayla alsan olmaz mı? Tamam olur.
Neydi?
Ne yiyeceğim?
O şey mi nasıl? Şu üstü açık olan mı?
Sen ne yiyeceksin? Normal pide aşkım işte uzun var ya.
Ha.
Kaşar var, şeylisi var. Ben kaşar sucuklu yiyeceğim ya.
Vay, ben de ondan yiyeceğim.
Sinan da ondan. Sen ne yiyeceksin aşkım?
Evet arkadaşlar, bu Özdemir'in köpeği cezaevine girmiş.
He tamam.
Hapisteyken fotoğraf çekmiş.
15 dakika mı geliyor?
Özdemir'in köpeği bile cezaevine giriyor.
Tamam. Çorba da mı içsek ya?
Çorba mı? Yo ben içmem.
O içmiyor. Ben içerim aşkım benim varsa.
Ben onu çaydan yerim.
Tamam hadi bekliyorum, beraber yiyelim. Tamam hadi minnoşum görüşürüz.
Tam geçen de şey yapmıştım. Bir tane, iki tane aslan bir de bizim fotoğrafımızı paylaşmıştım ya, bayağı da izlenmişti. Gördünüz mü onu? Denk geldi.
Bu kim ya?
O fotoğraf gerçek yani. Biz olmayan şeyleri söylemiyoruz. Olmayan şeyleri paylaşmıyoruz. Gerçekten kuşum.
Siz Ankara'dan mı yazıyorsunuz işbirliği için? <laughs> İpek. Yemin ediyorum var ya aynı benim kardeşim size. Gerçekten yani aynı şeyden çıksak bu kadar olurduk ha. <laughs> Suikast girişiminde bulundular yazmış. <laughs> İpek bana atmış.
Kim öyle mi yazmış?
9'da açıklama yapacağım ya.
Sen ciddi misin?
Yemin ederim.
Suikast girişimi.
Komedi ya.
Bir de girişim. Niye kendisi şey mi? Başbakan falan mı oturduğu yerde kürsüsüne saldırı olmuş?
Allah Allah.
O neydi lan? Suikast girişimi ne lan? Tövbe estağfurullah. Hani nenemin abartma seviyesi.
Biz seninle para konusunda anlaşamıyoruz ama sen pahalı dedin ve ben daha üstüne yapıyorum artık yani. Reklamı tırnakla ben normalde kullanmıyorum. Ücretsiz de yapmıyorum ben reklam. Öyle yani.
Evet, yengenize bugün bir kez daha aşık oldum.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Nasıl geliyor?
Ay çok rahatlamışım ya.
Hoşuna gidiyor.
Aa, acayip rahatlamış hissediyorum kendimi. Of.
Yoruldu yoruldu. Çıktığından beri telaş bitmedik. Sürekli bir şeylere koşturuyor. Daha sağ olsun İpek de hem o yükünü biraz hafifletti de.